Ne zamana kadar Çin'in yanında olacaksınız? Çin rejimi yine kendi suçlarını örtbas etme propagandası kapsamında, 25 ülkenin Çin'deki büyükelçilik yetkililerini Doğu Türkistan'a davet ederek uluslararası toplumu aldatmaya çalıştı. China News Network'ün 5 Ağustos tarihli haberine göre Çinli yetkililer, Asya, Afrika ve Latin Amerika'daki 20'den fazla ülkenin büyükelçilerini 31 Temmuz'dan 4 Ağustos'a kadar Doğu Türkistan'ı ziyaret etmeye davet etti. Çin rejimi, bu tür etkinliklerde Doğu Türkistan'da önceden hazırlanmış yerleri, antik kentleri, camileri, işyerlerini ve köyleri ziyaret ettirerek her şeyin normal olduğu algısını yaratmaya çalışıyor. Çin'in son yıllarda Doğu Türkistan halkına çeşitli bahanelerle acımasız işkence uygulaması, hapishane ve kamplara koyarak işkence ve katliamlar yaptığı, bir yandan da Doğu Türkistan'da çeşitli il ve şehirlerde turistik noktalar kurarak, uluslararası toplum tarafından tanınan soykırım ve insanlığa karşı suçları gizlemeye çalıştığı bilinmektedir. Ne yazık ki Çin, bu aldatmaca kurnazlığı ile Doğu Türkistan'da sürdürmekte olduğu soykırımı, İslam'a ve Müslümanlara karşı işlenen suçları, başta İslam dünyası olmak üzere uluslararası toplumdan kısmı da olsa gizlemekte başarıyor ve ziyaret ettirilen sözde İslam dünyası heyetinin, Çin'in yalanlarına kanarak Çin'in yanında saf tutması ve yüzlerce delil, şahitlere değil, Çin rejiminin safsatalarına inanması Doğu Türkistanlıları derinden üzüyor. Çin, camileri kendi propaganda yerlerine dönüştüreceğini açıkladı. Yıllardır Doğu Türkistan'da dini baskılar dahil her türlü baskıları aralıksız uygulayan Çin rejimi bu baskıları daha da güçlendirmek için, bu yıl 1 Eylül'den itibaren resmi olarak uygulanacak olan dini faaliyet yerlerinin yönetimine yönelik sözde yeni tedbirler açıkladı. China Network'ün 4 Ağustos tarihli haberine göre, Çin'in yeni yayınladığı sözde, dini faaliyet yerlerinin yönetimine ilişkin tedbirler, 10 bölüm, 76 maddeden oluşuyor. Çin rejimi, bu önlemin uygulanma amacının, dini etkinlik mekanlarının yönetim sistemini iyileştirmek, demokratik yönetimi uygulamak ve dini Komünist Parti'ye göre yönetmek olduğunu belirtse de, bu kez uygulanacak plan, Çin Komünist rejiminin propagandasını dini etkinlik mekanlarında daha çok güçlendirmeye odaklanıyor. 2005 yılında dini faaliyet yerlerine yönelik idari tedbirler iyi açıklayan Çin rejimi, bu kez de zaten çok sıkı kontrol edilen dini yerlerin yönetimini sıkılaştırmaya ve ek olarak cami ve başka dini faaliyet yerlerini Çin Komünist Partisi'nin propaganda yeri olarak kullanacağının ipuçları var. Gözlemciler, Çin rejiminin Doğu Türkistan'da yıllardır yürüttüğü soykırımcı politikasının artarak devam ettiğini ve 2015 yılında Doğu Türkistan'da sözde İslam'ı Çinlileştirme, terör politikasının yasallaşmasından bu yana Müslümanlar üzerindeki baskının kat kat arttığını söylüyor.
2018'den 2022'ye kadar geçen 5 yıl içinde dinle ilgili her şeyi tamamen yasakladığını ve insanların İslam'dan tamamen vazgeçmeye zorlandığını ifade etmektedir. Çin'in basına lanse ettiği ve çeşitli ülkelerden heyetler halinde ziyaretler düzenlediği, herkesin özgürce ibadet ettiğini gösteren bütün görüntüler tamamen dünya kamuoyunu, özellikle İslam alemini yanıltmak, yaptıkları sayısız suçları örtbas etmek amacıyla kurgulanan sahnelerden ibaret olup, Çin hala yanıltıcı propagandasını son hızda devam ettiriyor. Çin rejiminin üst düzey 7 üyesi ortadan kayboldu. Çin Komünist Partisi'nin üst kademelerinde ani değişimler yaşanıyor ve son olarak Çin Komünist Partisi Daimi Komitesi'nin 7 üyesinin toplu olarak ortadan kaybolması dikkat çekti. China Watch Network'ün 8 Ağustos tarihli haberine göre, birkaç gün önce Çin Başbakanı Li Qiang, Devlet Konseyi'nin yürütme oturumuna başkanlık etti ve sel ile ilgili konuları görüştü. Pekin'e Tianjin, Hebei ve Çin'in diğer eyaletlerinde büyük sellerin meydana geldiği bir dönemde Çin Komünist Partisi Daimi Komitesi'nin 7 üyesi toplu olarak ortadan kayboldu. Çin Komünist Partisi resmi medyası Xinhua Haber Ajansı'na göre 1 Ağustos'tan 7 Ağustos'a kadar 57 uzman, Çin Merkez Komitesi ve Devlet Konseyi'nin davetlisi olarak Beidaihe'ye tatil için geldi. Aynı gün, Çin Başbakanı Li Qiang, Devlet Konseyi'nin yürütme oturumuna başkanlık etti. Toplantıda çeşitli yerlerde sel önleme ve afet yardımının mevcut durumu hakkında raporlar dinlendi. Tam bu hassas dönemde Çinli yetkililerin afetzedelerinin arasında görünmemesi tepkilere neden oldu. Ayrıca, 29 Temmuz'dan bu yana Çin'in birçok yerinde meydana gelen seller, Pekin, Tianjin, Hebei ve diğer yerleri ağır etkiledi ve birçok şehir deniz oldu ve hatta rejimin Pekin'i selden kurtarmak için Hebei eyaletindeki Zhuzhou şehri, kasıtlı olarak sele boğmasının ortaya çıkması, tahliye edilmeyi bekleyen yüz binlerce kişinin mahsur kalmasıyla ciddi kayıpların meydana gelmesiyle birlikte, halkın Çin Komünist Partisi'ne karşı kızgınlığı arttı. Tam bu dönemde meydana gelen en garip şeylerden biri de, birkaç gün içinde eski ÇKP Başkanı Hu Jintao, Zhu Rongji, Wen Jiabao ve afet yardımı çalışmalarına katılan diğerlerinin fotoğraf ve videolarının internette geniş çapta dolaşması olduğu bildirildi. Çin rejiminin üst düzey yöneticilerinden kaybolan 7 üyesinden hiçbiri hakkında hiçbir bilgi bulunmuyor. Hindistan, Çin bileşenlerinin askeri tesislerde kullanılmasını yasakladı. Hindistan hükümeti, askeri drone üreticilerinin Çinli şirketler tarafından üretilen bileşenleri kullanmasını yasakladı. Reuters'in 7 Ağustos haberine göre, Hintli yetkililerin güvenlik endişeleri nedeniyle yerli drone üreticilerinin Çin'de üretilen parçaları kullanmasını yasakladığını bildirdi. Rapora göre söz konusu tedbirler, Hindistan ile Çin arasındaki ilişkilerin gergin olduğu bir dönemde önerildi. Aynı zamanda Hindistan, bir askeri modernizasyon programı uygulamayı ve havada uzun süre kalabilen daha fazla insansız hava aracı kullanmayı planlıyor. Hintli güvenlik yetkilileri ayrıca Çin yapımı dronların, iletişim yetenekleri, kameraları, radyo yayınları ve işletim yazılım sistemleriyle Hindistan'ın istihbarat toplamasını etkileyebileceğinden endişe duyuyorlar.
Bu nedenle Hindistan ordusu, bu yıl Şubat ve Mart aylarında düzenlenen İHA ihalelerinde potansiyel isteklilere, güvenlik nedeniyle Hindistan ile Hindistan arasında kara sınırı olan ülkelerden ekipman veya bileşenlerin kabul edilmeyeceğini bildirdi. Uzmanlar, Hindistan'ın Çin bileşenlerini yasaklama hamlesinin Hintli üreticileri başka yerlerden bileşen tedarik etmeye zorlayabileceğine inanıyor. Sonuç olarak, Hindistan'da askeri insansız hava araçlarının üretim maliyeti artabilir. Hindistan Savunma Bakanlığı henüz bu konuda bir açıklama yapmadı. Doğu Türkistan heyeti Japonya'dan sonra Malezya'da. Japonya ile Çin ilişkilerinin giderek gerginleştiği ve Japonya'nın Çin'in güvenlik tehditleriyle karşı karşıya kaldığı bir dönemde, Doğu Türkistan davasında cephe hattını genişletmek ve farklı ulusları Doğu Türkistan'ın tarihsel ve reel vaziyetiyle ilgili konularda bilinçlendirmek amacıyla Japonya'da bir dizi ziyaretlerde bulunan Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği heyeti Tokyo'daki verimli ziyaretten sonra Malezya'ya geçti. Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği, UDTSB, Başkanı Sayın Hidayet Oğuzhan, Avrupa İlişkileri Sorumlusu Sayın Nicat Turgun ve UDTSB Genel Sekreteri Abdurreşid Emin Hacı'den oluşan heyet, 8 Ağustos Japonya ziyaretinin son gününde Japonya Keio Üniversitesi Politika Yönetimi Fakültesi Profesörü Profesör Doktor Tomoyuki Furutani ve Shonan Fujisawa Kampüs Araştırma Enstitüsü ve Drone Ortak Üretim Konsorsiyumu Cemiyeti Başkanı Doktor Shingo Masunaga'yı ziyaret ederek Doğu Türkistan davası ile ilgili çok yönlü önemli meseleleri müzakere etti. Görüşmelerde Çin'in insanlık dışı suçlarını anlatmanın yanı sıra dünyaya ve Japonya başta olmak üzere Asya Pasifik ülkelerinin milli menfaati ve güvenliğine tehdit oluşturan Çin'e karşı stratejik dayanışma ve beraber hareket etmenin önemi üzerine fikir alışverişi yapıldı. Heyet, 9 Ağustos Malezya'ya geçerek ilk ziyaretini Malezya İslami Bilimler Üniversitesi'ne, USIM yaptı. Üniversite Rektör Yardımcısı Profesör Mahsan Abdülmutalip, USIM Uluslararası Öğrenciler Müdürü Doktor Fauza Hassan ve Malezya Global Eğitim Hizmetleri yetkilileri ile Uygur öğrencilerin Malezya'da çeşitli alanlarda lisans ve yüksek eğitim olanakları için kolaylık sağlamak konularında önemli müzakere ve mutabakatlar gerçekleştirdi. Bilgiler göre heyetin Malezya ziyareti önemli görüşmelerle devam edecek. Hoten'de her 100 metrede bir polis, her 500 metrede bir karakol var. Çin rejimi Doğu Türkistan'da 25 Haziran'dan 30 Eylül'e kadar süreceği açıklanan 100 günlük şiddetli baskı, bütün şehirlerde uygulanıyor olsa da, bu tür baskıların en sert şekilde Hoten'de yürütüldüğü biliniyor. Bu baskının Hoten'de ne boyutlara geldiğini net açıklayan belge ise RFA muhabirinin telefonu ziyaretini kabul eden Hoten'deki bir otel personeli durumu özetleyerek ve şehrin Çinli yerleşimciler için ne denli güvenli hale geldiğini aktararak, Hoten şimdi en huzurlu yerdir, çünkü her 100 metrede bir polis, 500 metrede bir karakol var, dedi. Habere göre, sözde 100 günlük baskının ilk günlerinde Hoten vilayetinde 150 Uygur'un hapse atıldığı ve 2000'den fazla Uygur'un çeşitli bahanelerle eğitim merkezi denilen ceza kamplarına gönderildiği aktarıldı. Çin rejiminin resmi medyasının 11 Temmuz tarihli haberinde de Hoten eyaletinde 100 günlük baskının çok sert uygulandığı bildirilmişti. Çin medyasına göre Çin'in 2023 100 günlük sert vuruş kampanyası, Çin Dışişleri Bakanlığı'nın ortak planlamasıyla yürütülüyor. Ancak bu sözde taarruz harekatı başından itibaren Doğu Türkistan'ın çeşitli şehir ve vilayetlerinde gerçekleştirilmesine rağmen, Hoten eyaletinde en ağır şekilde devam ediyor.